İnanılmaz şeyler oluyor. Hepimiz farklıyız. Ve bu harika. Bazı farklılıkları görmesi kolay. Boy, saç şekli, cinsiyet, göz rengi gibi. Diğer farklılıklar görülmez. En sevdiğimiz yiyecekler, korkularımız ya da özel yeteneklerimiz. İlginç bir şekilde dünyayı görme şeklimiz de farklıdır. Örneğin bu resimde ne görüyorsunuz? Çoğu insan ördek görüyor. Ama bazılarınız tavşan da görmüş olabilir. Hangisini görmüş olursanız olun, doğru. Bu hileli bir çizim. Size tüm beyinlerin farklı şekilde çalıştığını gösterebilmek için. Beyin vücudunuzun bilgisayarıdır. Hepimiz de farklı şekilde çalışır ve şunları kontrol eder. Nasıl öğrendiğiniz, bu nedenle hepimiz farklı şeylerde iyiyiz. Nasıl hissettiğiniz, bu nedenle hepimiz farklı şeyler hissediyoruz ve nasıl iletişim kurduğunuz. Bazen beyin öyle bir şekilde bağlantı kurar ki bu duyuları etkiler ve olayları ve etkileşimleri nasıl algıladığımızı ve anladığımızı da. Buna otizm deniyor. Otizmli birçok birey var. Bu yüzden belki de otizmli birini tanıyor olabilirsiniz. Bu nedenle otizmle ilgili bilgi sahibi olmak yararlı olacaktır. Otizmli beyindeki özel bağlantılar bazen bireyin bizim zor bulduğumuz işlerde başarılı olmasını sağlayabilir. Örneğin matematik, resim ya da müzik gibi. Ayrıca bunun tam tersini de yapabilir ve bize çok kolay gelen etkinlikler onlara inanılmaz zor gelebilir. Arkadaş edinmek gibi. Duyular, çevremizdekiler ve diğer insanlar hakkında beyninize sürekli bilgi gönderirler. Ancak bir insanın beyniyle duyuları iyi iletişim kurmadığında, beyin aşırı yüklenebilir ve karışabilir. Bu da kişinin dünyayı nasıl gördüğünü etkiler. Sokakta yürüdüğünüzü hayal edin. Bu, otizmli beynin aynı yürüyüşü nasıl yaşadığını gösteriyor. Korkutucu, değil mi? Ne yazık ki çoğu durumda birey nasıl hissettiğini yüksek sesle söyleyemez. Bu yüzden zihinlerinde kaos olmasına rağmen dışarıdan iyi görünebilirler. Yardım isteyemezler.
Rahatsız edici durumlarda kendimizi sakinleştirmek için hepimiz bazı davranışlar geliştiririz. Başka yöne bakarız, kendimize sarılırız, tırnaklarımızı yeriz, kıpırdanırız, dudaklarımızı ısırırız gibi. Aynı şekilde otizmli bireyler de bu zorlayıcı zamanlarla baş edebilmek için bazı davranışlar geliştirirler. Davranışları alışılmadık gelebilir ama yaptıkları kendilerini rahatlatma yoludur. Bu olduğunda zor bir zaman geçiriyorlar demektir. Yapılacak en iyi şey onlara daha zor zaman geçirtmemektir. Bu yüzden onları karşınıza almayın, görmezden gelmeyin ya da onlarla dalga geçmeyin. Unutmayın, PlayStation'ın Xbox oyununu açamıyor olması bozuk olduğu anlamına gelmez. Otizmli bireylerin onları tanımak için zaman ayırmaya istekli arkadaşlara gereksinimi var. İyi etkileşim ve bolca sabırla herkes daha iyi olacaktır. Otizmli bireyler hasta ya da bozuk değildirler. Sadece dünyaya ilişkin kendilerine özgü bakış açıları var ve arkadaşlarının küçük destekleriyle bu bakış açısını bizimle paylaşabilirler. Otizm, inanılmaz şeylerin olmasını sağlayabilir.